Arkadaşlar ben yeni adresiniz Nihat. Bugün sizlerle birlikte merak eden arkadaşlarımızla balon patlatacağız. Ama ilk önce güvenliğimiz için bir gözlük takmayı unutmayalım. Çünkü balonun parçaları gözümüze zarar verebilir. Evet, şimdi balon patlatmak için en güvenli yolu seçelim. Ben daha önceden denemiştim dumbbell'la, sonra pilates topuyla, zaten sandalyeyle yapamadım. Siz başka bir şey düşünürseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdilik denediğim yolları tekrar deneyeceğim. Şimdi bir dumbbell alalım. Bir koyalım. Diğerini de alalım. Biraz bak, bekliyoruz. Dumbbell olmadı. Bir kere dumbbell yine olmadı. Pilates topu zaten olmaz. Onun içinde hava var. Şimdi bir sandalyeye deneyelim. Bir kaldırabilirsem. Tamam. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Galiba patlayacak, galiba patlayacak. Bu sefer patlayacak gibi patlamadı. Ama <laughs> arkadaşlar ne oldu? Hiç anlamadım, bir anda pat diye gözümün önünden uçtu. Siz nasıl buldunuz bu patlamayı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Buna like atın. Videolarımı beğenin. Bir sonraki videomuzda sizlerle beraber görüşmek üzere. Hoşçakalın.